Hangi evi inşaat edeyim?
Hangisini istersen Elif Eylül.
Biz bir ev sileyim, oteli sileyim.
Ama önce giriş konuşması yapmayacaksın mı? Arkadaşlar hoş geldin demeyeceksin.
Arkadaşlar hoş geldin.
Ne yapacağız bugün?
Bugün otel inşaat ediyoruz. Oynamaya hazır. İnşaat ediliyor. Hadi şimdi bir daha bir ev inşaat edeceğiz, bir ev silip. Karavan. Seç. Dekorlar hazırlama, oynamaya hazır hangisini yapsam ki? Ben de dekorlar yapma. Baba ben dekor yapacağım karavana.
Bana söyleme, arkadaşlarına söyle.
Arkadaşlar ben şimdi karavana dekor yapacağım. Haberin olsun. Bak şimdi kiriyoruz. Kirdik. Şimdi yapacağız. Hadi yapıyoruz. Daha önce ben böyle bir, böyle bir şey görmedim. <laughs> Ve bu iki. İki bu. Ve bebeklerimiz de uyusun. Böyle. Baba karavanlar böyle mi olur baba karavanlar? Baba bak karavanlar böyle mi olur?
Evet kızım, öyle olur.
Karavanlar ben bilmiyordum. Baba ben bilmiyordum böyle bir karavan. Baba öne oturur ya kadın da belki de. Değil mi?
Evet.
Mutfak mı olsun burası? Hı?
Bilmiyorum.
Aa, küçücük dolap koyar mıyız sen?
Evet ama küçük dolap karavanda ancak o sığar.
Niye?
Büyük dolap sığmaz.
Baba karavana bu mu sığar?
Hı.
Niye? Niye o sığıyor hep? Nasıl video çekiyorsun bana da göster.
Sana mı göstereyim?
Göster. Tamam. Şimdi ben ıı, kucak koyacağım. Kucak. Karavan bitti. Buraya birisi.
Ben evime gireceğim. Kıyafetlerimi alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle şimdi böyle giriyoruz. Hadi. Ya çok güzel benim ev. Ama boş. Niye boş evim? Şimdi askı da askı bu bu benim bebeğim var. Bir tane var. Sil dosya kıyafeti. Bu ve bu bir daha <coughs> ve bu bir daha ve bu <coughs> ve bu kızıma eşim eşim de kıyafet giyecek. <laughs> Tamam. Ben karavana taşınacağım. Şimdi ben eve gidiyorum yine. Yine eve taşındım ben arkadaşlar. Yine karavana taşındım. Çünkü karavan işte benim karavanım bu. Eşim, ben öne bineceğim ya da arkaya bineyim. Öne bineyim. Hadi kızım arabaya oturalım. Eşim biz şimdi nereye gidiyoruz? Tamam.
Baba bak saçım kırmızı.
Evet.
Eşimin de çocuğumun saçı pembe.
Yeter mi bu kadar çektiğimiz? Yeter mi bu kadar çektiğimiz?
Hayır.
Ama kolum ağrıdı telefonu tutmaktan.
Çünkü Elif Sina'ya paylaşıyoruz ya. O yüzden dedim ben. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Life oynuyoruz. Ha, yetinize.
Güzel konuş ama sen kendin gibi konuş.
Ha, tamam. Peki. Şimdi böyle oldu. Şimdi merhaba arkadaşlar. Biz video çıkıyoruz eşim.
Ama karavan gidiyor, giderken kapıyı ört.
Tamam. Artık. Ama video çekerken öyleydi. Evet arkadaşlar. Video hoş geldiniz.
Hadi kapanış konuşmanı da yap.
Hı?
Sonra bir daha çekelim.
Niye?
Videoyu kapanış konuşmanı yap, sonra bir daha çekelim.
Niye?
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar görürüz. Bay bay.